Anne,
Kızım?
ağlıyor musun sen?
Yok ya, ne ağlaması? Soğandan herhalde gözüm yandı.
Gece gece ne sigara böreği ya?
Ya işte aklıma öyle geldi, yapayım dedim. Ne oldu sen ne istedin? Bir şey mi isteyecektin?
E bunda soğan ne arasın ya?
Gittiğin günün gazetesi. Ben seni düşünmüyorum öyle mi? Bugünden sonra her gün düşündüm seni. Beni terk edip gittiğin günden sonraki her gün.
Tamam. Düşünmüşsün. Geri aldım. Oldu mu?
Oluyor mu öyle? Geri almak. Alalım o zaman, bugünü alalım. Beni terk edip gittiğin güne.
Ne zaman bize anlatsan ayrılıktan başlıyorsun. Niye acaba? Bunun öncesi yok mu ya? Ha?
Niye?
Niye ben sana söyleyeyim. Kolayına geliyor da ondan. Üzülmek işine geliyor senin. Ben sana demiyorum ki üzülmedim. Evet üzüldüm. Ama düşünmedim.
Ya düşündün, düşünmedin, düşündün, düşünmedin. Bırakıp giden sensin burada beni tek başıma. Neyi bana hala yüklüyorsun kızım? Hal mi kaldı bende taşıyacak?
Ben senin ne çektiğinle ilgilenmiyorum ki. Ben bana ne çektirdiğinle ilgileniyorum.
Ne çektirdim ben sana? Anlat.
Hiç, hiçbir şey yapmadan, hiç çektirmedin. Ben de zaten kendi kendime gittim buradan. Tayinim çıktı.
Anlatsana kızım. Ne yaptım ben sana? Hadi anlat.
Neyse yeter, ben hadi su uyanmadan kalkayım.
Hayır, anlatacaksın. Anlat.
Zorla mı?
Zorla otur. Geldik şuraya, oturdum karşına, anlat. Ne yaptım ben sana, anlat. Yıldız, ne yaptım ben sana, anlat.
Aldattın beni.
Ne aldatması kızım?
Gözümle gördüm.
Neyi gördün, kimle gördün?
Bundan bir gün önce ben o limana geldim. Sen o Rum kızını uğurlarken.
Hangi Rum kızı? Miami diyorsun.
Ya bırak beni konuşturma ya.
Yıldız, bir şey olmadı.
Gözümle gördüm diyorum.
Niye gelip bana demedin, anlat demedin?
Neyi anlatacaksın? Neyi? Ne diyeceğim ben sana? Beni aldattın, ben çok üzüldüm mü diyeceğim? Sen beni tanımıyor musun? Ben böyle bir şey söyler miyim?
Demezsin. Basıp gitmeyi bilirsin sen. Dönüp arkana bile bakmadın. Gittin hıyarın tekiyle evlendin. Yüzümüze bile bakmadın be. Rahmetli baban İstanbul'a geldi, onunla konuşmadım bile.
Yüzü mü vardı onun karşısına çıkacak?
Niye? Aldattı bu adam baba beni derdin. Adamın günahı neydi?
Ondan kaçmak zorundaydım ben.
Niye kaçıyorsun Yıldız? Bu kolyeyi yirmi yıldır taşıyorum. Ağırlığından boynum büküldü. İlmek oldu boynuma, nefessiz kaldım. Artık çıkardım.
Yazık şu geçen zamana yazık.
Senin boynuna.
Yalan mıydı, biz mi aldandık?
Günah mı bu?
Yazık gençliğimize yazık.
Günah mı sevap mı bilmiyorum.
Nasıl böyle erken yıprandı?
Ya takarsın boynuna ya gömersin bir yere.
Sona erecekti. Böyle parça parça mı olacaktı? Bu kadar yalan mı yaşandı her şey?
Bu kolye oldukça ben yalnızca seni sevdim.
Hem sana hem bana yazık.
Seni bekledim.
Böyle mi sona erecekti?
Haksızlık.
Böyle parça parça mı olacaktı? Bu kadar yalan mı yaşandı her şey? Hem sana hem bana yazık. Ne olursun yalan de, bu bir rüya sadece. Ne olursun konuşma, sana ihtiyacım var diye. İkimize de yazık, gençliğimize yazık. Bu kadar yalan mı yaşandı her şey söyle. Hem sana hem bana yazık.
Senelerdir bundan kaçtım. Bir sen biliyorsun. Ondan gittim ya.
Sen gittin de dünyada yuvarlak dinine yanayım. Aldı getirdi seni gene aynı yere.
Yer aynı da ben aynı mıyım? Bu saatten sonra eski defterler yeniden açılırsa ben altından kalkamam.
Ne sen kalkabilin, ne Faryalı, ne de
Ne desen değil mi? Faryalı seni de tanımaz bundan sonra.
tanımaz ya. Hakkıdır ne dese. Ben yirmi yıldır o çocuğun derdini dinliyorum. yirmi yıldır o anlatıyor, ben önüme bakıyorum. Gözünün içine bakamıyorum ki. Nasıl bakacaksın? Yıldız niye gitti der durur. Yıldız niye gitti? Yıldız niye gitti? Yıldız niye gitti? Ben biliyorum Faryalı Yıldız neye gitti. O gün seni o limanda başkasıyla gördü. Gördüğünde de karnında çocuğun vardı diyemedikten sonra. Ya böyle bir tuhaf oldun duyunca değil mi? Ben de söyleyince oldum. Ben yirmi yıldır kuyulara bağırıyorum bunu. İlk defa yüksek sesle söyledim.
Biliyordum söylemeyeceğim.
İyi eşektir. Gayrı yükleyem de taşısın dedin değil mi?
Öyle söyleme ne olur.
Yıldız, ömür geçip gidiyor. İki parça can. Küs geldiniz, küs gidiyorsunuz.
Bilmeyecek Sunu. Benim ondan uzak durmam lazım. Eğlenecek, aldanacak yaşı geçtim ben artık. Ailem için kalbimi susturdum.
Aile dediğim bize rağmen mi be Yıldız? Bizim için değil mi?
İkisi birden benim harcım değil Sunu. Bana yardım et.
Ben ne yapabilirim ki?
Faryalı sana gelir. Kır onun umudunu.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.